Evet, merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben yine Tayfun Aras.
Ben Burak Gökalp.
Evet, bugün e, Burak bize değil bana, bana sorular hazırlamış. Onları soracak. Ben de bilmiyorum soruları. Dedim yandaş gazetecilik yapmayalım dedim. Önceden soruları almadım. Şimdi e, onun önceden hazırladığı soruları ben görmedim. O bana soracak. Şimdi ondan soruları bekliyoruz.
Tayfun için biraz kazık sorular hazırladım. Bakalım bu sorulara doğru cevaplar verebilecek mi? Kendi hayatıyla ilgili olduğu için doğruluğunu da kendisi zaten belirteceği için.
Umarım yalan söylemem.
Soruyorum, hazır mısın?
Sor bakalım.
Soru bir. Neden Bostancı şarkısı?
Neden Bostancı şarkısı? Çünkü Bostancı şarkısında e, yaşadığım bir hikayemi anlatıyorum. Eski bir kız arkadaşımla olan. O gün biraz tartışmıştık. Ben de arabayı biraz hızlı kullanmıştım. O gün bir ayrılık yaşamıştık. Ondan sonra ben de Bostancı şarkısını yaptım.
O ayrılık seni bu kadar üzdü mü şarkı yaparken?
O ayrılık e, beni çok üzdü. Ben de öfkemi...
Kim bu kız ya? Güzel bir kız mıydı bu arada? Ben hiç görmedim kendisini.
Güzel, iyi bir kızdı yani. Şey, şimdi düşününce e, çok görüşmemesinin dışında genel olarak iyiydi yani. Hani itici, gıcık, gıcık bir kız da değildi. Evet, düşününce iyi bir kızdı. Diğerleri hakkında şey yapabilirim, hani sinirli olabilirim ama onun hakkında değilim yani. Ben de tabii sinirliydim ama e, o sinirimi şarkıyı yaparak çıkardım.
Peki.
Böylece öfkemi notalara kustum.
Güzel.
<laughs> Sor.
Soru iki. En sevdiğiniz YouTuber kimdir?
En sevdiğim e, YouTuber yeni keşfettim. E, Bald and Bankrupt diye Kel ve e, Batmış diye bir adam var YouTube'da.
Hmm.
Bütün e, dünyayı geziyor. Daha çok Sovyet, eski Sovyet ülkelerinde geziyor. E, terk edilmiş binaları, işte radyasyon bölgesindeki e, binaları, bölgeleri, ormanları, böyle pis yerleri falan geziyor.
Hmm.
Tek başına geziyor. Bazen de bir arkadaşı var, kız arkadaşı, onunla geziyor. Bu aralar onu izliyorum.
O iyiymiş.
İngiliz bir adam, çok komik. Bald and Bankrupt, kel ve batmış. Onu izliyorum bu aralar, çok seviyorum.
Peki. Buna kısa bir cevap istiyorum. En sevdiğin müzisyen?
En sevdiğim müzisyen kim olabilir ya? Yani Chris Cornell'ı çok seviyordum ben.
Rahmetli değil mi?
Rahmetli Chris Cornell'ı çok seviyordum. Hatta onu şeyde dinledim.
Ben de çok severim.
Küçük Çiftlik Park'ta dinlemiştim. Ölmeden iki üç yıl önce.
Evet, harika bir sesi var. Evet.
Evet.
Eşsizdir. dört. En sevdiğin şehir, ülke hangisi? Bu kadar çok ülke gezdin.
Evet.
Tekrar gitmek istediğin ülke hangisi?
Tekrar gitmek istediğim. Hmm. Galiba ben şeyi çok sevmiştim ya.
Nereye?
Amsterdam'ı çok sevmiştim. Amsterdam'a gitmek isterim.
Neden Amsterdam?
Bilmem, kanallar, binalar. Ya Paris de güzel de ikisinin arasındayım ya. Bilmiyorum ki.
Hmm.
İkisi de olabilir yani. Daha
Red Light, Red Light'a gittin mi? Hani sorarlar ya direkt ilk soru.
Red Light'tan geçtim evet. Red Light'ta güzel bir ortam var. Ee, arkadaşlar paralı, paralarını kazanıyor. Ekmek paralarını çıkartıyor.
Neyse konuyu buraya kapatalım. Tamam. Bir soru, bu benden sana özel bir soru. Neden bu kadar atarlısın?
Ben mi?
Evet. Tayfun tarzı çok pistir.
O ne demek?
İnanılmaz pistir yani.
Evet, bazen e, bu hayatın karmaşası içinde, tabii bir kaosta insan <laughs> insan bu şehir hayatında tabii bazen sinirli olabiliyor ama genelde sakin olmaya çalışıyorum.
Global yaşamın vermiş oldu.
Ama çok olduğunda söylenemez, evet. Genelde sakin olmaya çalışıyorum ama bu İstanbul'un keşmekeşinde maalesef olamıyoruz arkadaşlar.
Ee, peki. Şu an sevgilin var mı?
Yok.
Yoksa
Yok. Ee, karantina süreci, o yüzden kimseyle görüşemediğim için yok.
öncesinde var mıydı üç ay?
<laughs> On, ondan öncesinde de yok herhalde.
Ne zamandır karantinadasın? Kalbin karantinada.
Bir altı ay, yedi aydır falan herhalde.
Ne olmadı?
Muhatap olmadım.
Öncesinde kim vardı?
Öncesinde bir kız vardı. Ee, Ukrayna'dan bir kız vardı. O vardı.
Ukraynalı kız yoksa bu mu?
Yok, bu başka.
Peki Ukraynalı kız şarkısındaki kız kim?
Ukraynalı kız şarkısındaki kız.
Evet, herkes bunu merak ediyor. Hep bu şarkıyı söylediğin için.
Ee, Ukraynalı kız şarkısındaki kız Ukraynalı kız. Alanya'da tanışmıştık. on yıl önce o kız. Bu kadar. Sorunun cevabı.
Ha.
Ona da var birkaç şarkı, yeni şarkı geliyor onunla ilgili.
Neden YouTube?
Neden YouTube? Ben zaten iki bin dokuzda açmışım hesabımı. İlk açanlardanım. Instagram'ı da ilk açanlardanım.
Hı hı.
YouTube, ben YouTube'a başladım bir ara iki bin on altıda. A, İlk videomu iki bin on ikide atmışım. Böyle bir e, motor videosu atmışım. Bir arkadaşım motor sürüyordu. Onun videosunu çekmişim böyle yerden. iki bin on ikide onu atmışım. Sonra iki bin on altıda e, gezmeye başlayınca sonra gezi vlogları yapmaya başladım. Sonra param bitti. Başka bir işe girdim. Param bitince gezememeye başladım. Gezemeyince de kanal öyle kaldı ama bu süreçte tekrardan eski videolarımı ve yeni videolarımı paylaşmaya başladım. Tekrar başladım. Tekrar YouTube'dayım. Evet.
Peki YouTube'daki amacın ne?
<laughs> YouTube'daki amacım çok para kazanmak.
Bir hedefin var mı yoksa doğaçlama mı takılıyorsun? Yani bugün şunu yaparım, yarın bunu yaparım mı?
Ya şey, ya eskiden, eskiden şeydi, sadece gezi vlogları yapayım diyordum ama, e, şimdi bakınca YouTube'da herkes her şeyi yapıyor.
Yoksa
Yani tabii ben ekmek de yaptım da hani daha çok böyle gezi konseptinde yapmak istiyorum ama, e, yani başka şeyler de yapabilirim yani.
peki YouTube'un seni geliştirdiğini düşündüğün bir yanın var mı?
Valla, e, <laughs> valla yani YouTube şey, e, mesela ben İngilizce biliyorum.
Valla! <laughs> Valla!
E, İngilizce bildiğim için yani orta seviyenin üstüyüm yani.
Ne kadar İngilizce biliyorsun? Upper mısın, nesin yani? Orta seviye.
Orta seviyenin bir tık üstüyüm.
Derdimi anlatacak kadar.
Yani yazıp okurum. Okulda bunun eğitimini aldım. beş yıl Amerikalarla çalıştım. İyi yani İngilizcem ve YouTube'da çok mesela, e, müzik yaparken ya da programlarla ilgili ya da bir şeyle ilgili bütün her şeyi bulabiliyorum YouTube'da.
Aha, evet.
Ama Türkçe kaynaklar az. O yüzden, e, buradan gençlere tavsiyem <laughs> İlber Ortaylı gibi, e, İngilizce bilmek önemli oluyor YouTube'da. Her şeyi bulabilirsiniz yani.
Nereden öğrendin sen İngilizceyi?
Ben nereden öğrendim İngilizceyi? Ee, on yedi yaşındayken kız bana demişti.
Yani senin böyle bir şeyin yoktu benim bildiğim kadarıyla. Ben Tayfun'u çocukluğumdan beri tanırım.
Ben yok ilgiliydim. Ben ilgiliydim İngilizce'de sonra.
Hani normal Türkçe konuşmayı bile bilmeyen bir adamdı.
<laughs> Yok.
Bir an böyle bir üç ay beş ay eve kapattı kendini. Dışarı çıksak çağa gelmiyordun değil mi? Öyle bir halim vardı.
Ya şey bir kız işte vardı o Alanya'da tanıştım.
Şey yaptı işte, Ukraynalı kızlarla konuşa konuşa.
Yo bana dedi ki, hayır konuşamıyordum ben.
<laughs>
Ya yine biliyordum tabii. Ortaokulda falan.
Google Translate sayesinde değil mi galiba senin de?
Ortaokulda falan ben seviyordum İngilizceyi e, ortaokuldan beri de. Kız bana dedi ki bu dil dedi sen neden konuşamıyorsun dedi. Bu dil dedi uluslararası bir dil dedi. Ben de dedim ki yes it is dedim ve sonra yes it is dedim.
Yes it is.
<laughs> Sonra şeye geldim. İstanbul'a geldiğimde üç ay boyunca bir tane site buldum internetten. Bütün grameri çalıştım. Bir tane de kitap aldım kendime. üç ay boyunca çalıştım.
Harika. Çok güzel.
Sonra İngilizce bölüme girdim. O tatil benim şeyimi değiştirdi.
Okulun da üniversite değil mi?
Aynen.
Orada İngilizce okudun.
Üniversitede de İngilizce çevirmenlik okudum. Sonra Amerikan Edebiyat'a geçtim. Yani oradan e, başladı İngilizce yolculuğum. Sonra İngilizceyi baş, e, öğrendikten üç yıl sonra bir turizm firmasında e, Amerikalılarla muhatap olacağım bir işe girdim. Bir altı yedi yıldır da orada çalıştım.
Hmm, bayağı İngilizce staj oldu senin için orada.
Böylelikle böylelikle evet hem yazma, konuşma, okumayı geliştirdim.
Çok güzel. Peki son soru.
Evet.
Başından geçen ilginç bir olayı anlatır mısın bize? YouTube'da yayınlamadığım bir şey olsun mesela.
Başımdan geçen ilginç bir olay. Ee, Bulgaristan'dayken böyle bir onların kapalı çarşısı gibi bir çarşıları vardı, pazarları vardı. Tabii eski yani Sovyetlerden kalmış herhalde. Böyle büyük bir e, hem şey vardı.
Hı hı.
İşte dükkanlar vardı kıyafet satılan hem de e, yemek yenilen yerler vardı. Oranın en üst katına çıktım. En üst katına tuvalet gittim, tuvalete girdim. Tuvalete girdiğimde pisuarda iki tane adam vardı. Ve pisuarda yani duruyorlardı böyle. Yani ben ilkten içeri girerken biraz tedirgin oldum. Çünkü adamlar biri giriyor biri çıkıyor, aynı pisuarda duruyorlar yan yana.
Pisuar derken yani bu ayakta yaptığımız.
Şey işe, ayakta işeme yerleri var ya orada işte anlamadım.
Tamam. Ne iş, ne yapıyorlardı ki durup?
Ya onlar e, orada e, uyuşturucu satıyorlardı ya da seks işçiliği yapıyorlardı. Öyle bir şey yapıyorlardı. Buluşma yerleri de olabilir onların. Sonra onları ben gördüm. İçeri girdim.
What the fuck değil mi?
Hayır adamlar bir de şey iri miri yani.
<laughs>
Hani beni oraya kapatsalar ben <laughs> öldürürler yani.
Sabaha kadar.
<laughs> Hiçbir şey yapamam yani. Yani adamlar hem uzunlar hem iriler pisuarda böyle bekliyorlar.
Orada kafası.
Neyse ben tedirgin olarak girdim içeri, bir de tuvalete girdim ben. Kapıyı kapattım, sonra dedim ki ben buraya niye girdim dedim.
Ama sen bu ortamlara alışık bir insan değilsin.
Yok canım, hemen hemen çıktım oradan. Sonra e, hemen çıktım tabii ben oradan. Bir an dedim buraya girmekle hata ettim ben.
Ha, evet.
Bu adamları görünce girmemeliydim dedim.
Torbacıdır muhtemelen
Büyük ihtimalle bir de pis pis bakıyorlar yani adamlar. Bulgarlar. Sonra çıktım kapıdan baktım, adamlar bakıyor. Ee, ben de onlara baktım. Sonra arkamı döndüm, adamlar hala aynı yerde duruyordu. Bunu hatırlıyorum. Bu geldi aklıma. Bir de şey var. Polonya'da üç kız saldırmıştı. Onu YouTube YouTube videosu var.
Onun zaten bir YouTube videosu var değil mi? O yüzden sormadım onu.
Aynen. Polonya'da üç kız saldırdı. Şuradan izleyebilirsiniz YouTube videosu.
Ayrıca bence bir de Y T T şoförüyle kavga etmişti. Onunla ilgili bir video çekebilir bence ilerleyen zamanlarda.
Y T T şoförü evet olabilir. Y T T şoförü üstümüze sürmüştü arabayı.
Bu bence biraz secret kalsın. Aynen.
Aynen, onu sonra anlatırız. Y T T şoförüyle aynen.
Çok büyük kavga oldu. Aynen. Neyse, benim soracaklarım bu kadardı. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Geldiğin için. Sen ben geldiğim için.
<laughs>
<laughs> Ee, yok.
Ya arkadaşlar dört gündür peşimden koştu. Ne olur soru sor, soru sor, soru sor. Dedim yeter artık dedim yani. Gel dedim hani gel sorayım.
Yalnız şey, sorular güzelmiş. Bu soru fikri onundu. Soru sorma fikri. Soruları da o hazırladı.
Aynen arkadaşlar.
Ben görmedim soruları. Güzel oldu.
Yani sürpriz olsun diye düşündük aynen.
Güzel bir muhabbet oldu.
Güzel.
Hı. Güzel oldu.
Top sende.
Evet arkadaşlar, eee, şimdi işin eee, prim ve para abone kısmına geçiyorum. Lütfen <laughs> abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Eee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videoya kadar yorumlarla ne videosu istediğinizi yazın. Eee, Burak Gökalp'in gitar kanalına da abone olun. Bu arada önümüzdeki ay eee, bir tane şarkımız çıkıyor.
Evet aynen.
Eee, onu da şarkının ismi Seni Seven Kalbim e, Paramparça.
Şarkının ismi neydi? Paramparça. Evet.
Çok yakında YouTube'da.
Çok dramatik bir şarkı arkadaşlar.
Evet.
Kesinlikle dinleyin hani.
Bir aşk acısı.
E, güzel bir şarkı. Tayfun'un yaptığı bu zamana kadarki bütün şarkıları böyle ezer geçer bir şarkı.
Ustalık eserim diyebiliriz. <laughs>